Bir sonraki sayfadayız. Excel'de tarihler 0101 1009 ile başlar ve bu Excel için birinci gün demektir. Mesela 11 demek başlangıç tarihinden itibaren 11 gün geçmiş demektir ve onun tam olarak karşılığı 11.01.1900'dür. 42.041 demek başlangıç tarihinden itibaren bu kadar gün geçmiş demektir ve bunun karşılığı 06.02.2015'tir. Eğer şey varsa, saat varsa, mesela 12 ise tarihte belli bir saat varsa bu da farklı şekillerde gösterilebilir. Mesela şu saat 12 demek günün yarısı geçmiş demek. 42.000 41,5 olarak gösterilmiş. Eğer saat 18 ise günün 4'te 3'ü geçmiş demek. Bu da virgül 75 olarak gösterilmiş. Hemen bir örnek verelim. Mesela şurada 11'e örnek verelim. 11 dedik. Şu an genel sayı olarak gösterilirse bu şekilde gösterilir. Fakat kısa tarih olarak gösterilirse kısa tarihe tıklarsak bu şekilde, uzun tarihe tıklarsak da tam olarak gününü verir. Biz kısa tarihe tıklayalım ve hemen şu 11.01.1900 geldi. Ve çünkü Excel'e göre 11'in tarihteki karşılığı tam olarak budur. Başlangıç günü referans olarak aldı. 11 gün geçmiş bu. Şuraya bir de tersten gelelim. Mesela 06.02.2015 şu an tarih olarak gözüküyor. Sayı olarak karşılığı ne? 42.041. Sayıya tıklarsak hemen şununla aynı şeyi görürüz. Bundan bir ikinci husus Excel'in tarihe duyarlı olması. Mesela şuraya 04 04 2015 dedik. Nokta koyarsak hemen bunu tarih olarak algılar. Dikkat edin, şu an tarih Ctrl Z ile geri aldık. Genelde aslında bu. İleri aldık. Şu an neye dönüştü? Tarihe dönüştü. Tire koyalım. 04 tire 04 tire 2015 dedik. Enter'a tıkladık ve hemen bu da tarih formatını aldı. Ctrl Z ile geri alırsak daha önce neydi bu? Genelde. Hemen ileri aldık. Taksim de olabilir. 04 Taksim 04 Taksim 2015 dedik. Enter'a tıkladık ve yine hemen tarih formatını aldı. Boşlukta da aynı şey olabilir. Şimdi 04 04 2015 yazarsak pek bir şey olmaz. Çünkü şu an görüyor musunuz hala genel. Ve şurayı 04'ü silip işte Nisan yazarsak bu da tarih formatını aldı. Ve Excel tarihi o kadar duyarlıdır ki bazen istemediğimiz halde bile tarih yazabilir. Mesela şuraya 1 Taksim 2 yazdık. Hemen bize 01 Şubat'ı verdi. Yani normalde biz bunu istemiyorduk. Fakat o bunu verdi. Ya da şuraya 1-2 yazdık. Hemen bize Şubat ayı 01 Şubat'ı verdi. Fakat biz bunu istemiyorduk. Bundan kurtulmanın birkaç yolu var. Mesela siz buraya 1 bölü 1 taksim 2 yazacaksınız. Şuraya tırnak koyabilirsiniz. Bu işlemi tek tırnak. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu an tırnak gözükmüyor. Ama eğer formül çubuğuna gelirseniz, formül çubuğunu gösterelim. Formül çubuğuna gelirseniz formül çubuğunda 1 bölü 2 tırnak işareti var. Ya da rakamdan önce bir boşluk bırakırsınız. Geldiniz şuraya bir boşluğa tıkladınız. Sonra 1 bölü 2 yazdınız. O şekilde olabilir. Ya da önce bir 0 koyarsınız. Sonra boşluk ve o olabilir. Geldik şuraya bir 0 koyduk. Sonra boşluk 1 bölü 2 yazdık. Bu sefer bu şekilde gösterdi. Ya 1 bölü 2 olarak göstermek istiyorsunuz. Fakat bu tire de göstermez. Şunu kesir olarak gösterebildi. Fakat tire koyarsak mesela 0 0 boşluk 1 tire 2 dedik. Bu şekilde kaldı. Bu olmadı. Fakat bu şeyde gösterilir. Kesirde gösterilir. Fakat girişe geldik. İlgili hücreyi metne çevirebilirsiniz. Geldiniz şuraya, genel dediniz. Metin dediniz. Ve içine çift girmeniz lazım. Tıkladınız. Ve şuraya 1 bölü 2 yazabilirsiniz. Şu an bu, şuraya tıklarsanız şu an metin olarak gözüküyor. Tabi metin yaptıktan sonra içine çift tıklamanız gerekiyor. Tamam. Bir hücreyi önce şeye çevirmeniz gerekiyor. Metne. Geneldesiniz. Şuradan metne geldiniz. Daha sonra içine girmeniz lazım ve Enter'la çıkmanız lazım bu hücreden. Daha sonra 1 bölü 2 derseniz bu yine bu şekilde kalır. Yani birkaç farklı ihtimal var. Bu otomatik tarihi algılama sorununu halletmek için.